Arkadaşlar bir defa herkese çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu zor günlerimizde bizlerle birlikte olan tüm dostlara, tüm arkadaşlara buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün güzel bir sonuç aldık. Artık her şey de ortaya çıkmış oldu. Adli kontrol kaldırıldı. Adli kontrolden dolayı bizim göreve iademizin önünde bir engeldi adli kontrol. Adli kontrolün kalkmasıyla birlikte artık göreve iademizle alakalı hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun kalmamıştır. Sayılı gün sonra görevimizin başına gümbür gümbür geçeceğiz inşallah. İnşallah. Bu sırada bize destek veren Menemen'deki, İzmir'deki AK Partili, CHP'li tüm vicdan sahibi, bak tüm vicdan sahibi arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Özellikle Menemen'de yıllarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş, yıllarını AK Parti'ye vermiş. Burada arkadaşlarım mevcut. Hepsi burada. AK Partili, CHP'li. Ama vicdan sahibi arkadaşlarımın desteğiyle, omuz vermesiyle, yoldaşlığıyla ve her şeyden önce eşimin çok büyük desteğiyle, fedakarca desteğiyle biz bugün bu sonucu aldık. Bu davanın aslında ne olduğunu, ne olmadığını artık herkes de biliyor. Herkes de bugün itibariyle görmüştür. Adli kontrolde kalkmıştır. Bundan sonra milletin iradesi, Menemen halkının iradesi, milletin iradesi makamına geçecektir. Bu saatten sonra bizim beklediğimiz de tam da budur. Milletin iradesine saygı gösteren tüm siyasi kimliklere, Menemen'de, Karşıyaka'da, İzmir'de millet iradesini baş tacı eden tüm siyasilere buradan çok çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Menemen'e hayırlı uğurlu olsun. Soru sormak isteyen varsa onları alalım.
Ya içeride tanık ifadelerini dinlediğiniz, ne söylemek istersiniz onlara dair?
Tanık ifadeleri de belliydi. Bizlerle ilgili söylenmiş herhangi bir husus söz konusu değil. Hakim Bey'in de savcı Bey'in de tavrı zaten çok netti. Bu da çok net bir şekilde görüldü. Dosyanın içeriğinin ne olduğu net bir şekilde özellikle bugün itibariyle görülmüş oldu. Bunların hepsi bizim için artıdır. Burada imzanın sahte olduğu, kamu zararının olmadığı ve bizzat benim talimatımla Menemen Belediyesi'nin içerisinde teftiş başlatıldığını bugün itibariyle görmüş olduk. Bunların hepsini ben ve yönetimdeki arkadaşlarım kamu zararı giderildi, imza sahte ve aynı zamanda da soruşturmayı başlatan da bizzat benim. Dolayısıyla bu da bugün burada görülmüş oldu.
Evet.
Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek acaba?
Bundan sonraki süreç artık makama geçiş sürecidir. Makama geçişi bekleyeceğiz. Burada demin saymış olduğum yıllarını AK Parti'ye, yıllarını CHP'ye vermiş vicdan sahibi arkadaşlarımla birlikte Menemen Belediyesi'nde milletin iradesi yeniden makama geri dönüyor.
İnşallah.
Olay bu. Tamam. Ben teşekkür ederim herkese.